Iğdır Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Hakkı Alma, yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü münasebetiyle bir mesaj yayınladı. Gece gündüz demeden ülkemizde ve Iğdır'da yaşanan gelişmeleri bizlere ulaştırmayı kendisine görev edinmiş tüm basın emekçilerimizin yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü kutlarım dedi. Rektör Alma, şöyle devam etti. Şerefli ve onurlu bir meslek olan gazetecilik, halkı doğru bir şekilde gelişmelerden haberdar ederek topluma gerçeğin kapılarını açmaktadır. Toplumun gerçekler ve doğrular ışığında ilerlemesini sağlayan sizler, içerisinden geçmekte olduğumuz pandemi ve deprem başta olmak üzere birçok zorlu süreçte pek çok fedakarlık yaparak toplumu bilgilendirme ve bilinçlendirmeye devam ettiniz ve mesleklerinizi çok zor şartlar altında icra ederek bizler için ne kadar değerli olduğunuzu bir kez daha gösterdiniz. Bu duygu ve düşüncelerle Iğdır Üniversitesi olarak siz kıymetli basın mensuplarımızın yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü tekrar kutlar, meslek hayatlarınızda başarılarınızın devamını dileriz, dedi.